Ben seni seversem bu ülke bölünür. Öyle diyor tarafsız gazete manşetleri. Hazdikim terör içeren bir kelimeymiş. Biz sevişirken kimseler ölmüyordu ki. Bazen biz ölüyorduk ama tekrar diriliyorduk. Sevginin tek dili varmış, tek dini. Ben sana Kürçeden öte kelime biriktirmedim. Benim yüreğimi cumartesi anneleri doğurdu. Ve bu yüzden seni seversem, Mecnun değil, terörist olur adım. Zaten Kürçe düşündüğümü anladılar. Gözlerine de bakarsan tutuklarlar beni. Bilirler Kürdün bakışını. Bakarken cesur duruşunu. İsyan'dır deyip asarlar beni da kapı meydanında. Bu yüzden seni seversem sensiz kalırım. Anla bizim sevdamız imkansız. Bu yüzden değil midir dağlara sözümüz? Özgürce okuyamam sana şiirlerimi. Her mısrada yargılarlar beni. Sürgün olur, Yazaktan ulaşmaz sana mektuplarım. Ben seni Kürtçe severim Kaçak tütünle hasretini Kaçak çayla nefesini yudumlarım Ben seni seversem Devletin bütünlüğü bozulur Gökten Roboski bombalar yağar Kana bulanır sevdamız Ben seni seversem Ülke bölünür Çünkü ben seni Kürtçe severim Kürtçe severim